Bağlayarak M dört o kadar hızlı aramıyorum. Yani M dörtte şey var bak.
M dört yüz on altı.
Hayır, iki silahım vardı. Biri M dörttü.
Ne?
Yok, biri M on altıydı, diğeri neyini hatırlamıyorum.
Mesela M dörttü tamam mesela.
Buradan aşağı atayım ben. Beni takibe alın.
Zaten otuz mermi adamın sesine yetmiyor.
Nasıl oluyor be abi?
otuz mermi adama nasıl tutturuyor da gelsin dürbün yok ya.
Ha? Yeni gel.
<laughs> Ya.
Oğlum.
Bu elindeki tek dürbün sekiz x.
Evet, harbi harbi.
Elindeki tek dürbün sekiz x.
Sana dedim ki üç x var vereyim mi dedim.
Ondan ben istedim.
Ne?
Sen Oğuzhan'a verdin.
Vermedi ki.
Vermedim ki.
Vermedi.
Kimse bende kalmadı ki.
Oğuzhan, Oğuzhan dedi ki abi eğer sana
Köprüye geldim.
Fazla varsa alırım dedim. Fazla varsa alırım dedim. O sıra zaten ayrıldım, yeni kalktıydım.
Oğlum o sıra Oğuzhan bayıldı. Ben gittim Oğuzhan'ı kaldıracağım.
Yeni kalktıydım ben.
Adam bayıldı. İkisini kaldırdım.
Yanımızda adam mı ya?
Siz hayatta kaldığınız dakika yok ki Mehmetcan ne yapsın?
Lan aşağıya indim.
Yanımızdan adamlar geçti galiba.
Adamlar var.
Benim değil ya, şu fallik Oğuzhan'ın hayatta kaldığı dakika yok.
Aşağıya indim. Oğuzhan kendi kendine çıkarıyor. Lan yerde şırınga var. Bas kendine canın olsun. Burada kit yok mu?
Ulan yok mu? Yok. Arayayım arkadaşlar.
Ben karşıdaki üç tane ev var ya.
Nereye gidiyorsun?
Ben sol üçlüye dörtlüye alıyorum.
Parsel par. Ben tam karşıdakine gidiyorum.
Arkadaşlar mecburen aynı eve gireceğiz.
Anayın amı.
Allah. Allah kabul etmen gidiyorum bu sefer. Abim gene uzağa gitti.
Lan ne uzak.
Bak öldürürler seni orada.
Yani hiçbir şey olmaz oğlum.
Gelsinler bakalım kim kim öldürüyor.
Bak gelseler biz öldürürük de. Abim onlara gidiyor. Buradakileri kas şey zırh var. Onların. Abim buradan salak sesler de duyuyorum.
Benden değil lan.
Nasıl lan? Benden değil, benden değil. Kimden lan? Kapıyı geri kapattım.
Siktimin çantası yok mu ya bu oyunda?
Kanki benim olduğum evde iki level bir tane çanta vardı.
Vallahi ya. Aha Uzi. Oğlum annenizi peşinize yapmış şimdi. Komik mi lan? Hıngıl.
Bir Uzi için fazla anlam yüklüyorsun bence.
Oynayabiliyor.
Burada mermi var mıydı ya?
Hangi mermi?
Memo burada deli gibi Uzi mermisi var benim bulunduğum evde.
Kanka bende de deli gibi Uzi mermisi var ya.
Ne kadar mesela?
iki yüz tane var.
Burada da yüz yirmi yüz otuz tane de burada var herhalde.
iki yüz tane kâfi kanka.
Şöyle alana doğru yollanalım.
Yollanmayalım.
Niye?
Kötüyüm.
Kanki benim şöyle bir kötülüğüm var.
Kanka
Benim zırhım bir level sadece.
şuradaki evlere git.
Şu benim çıktığım evde iki level var.
Sen hangi evden çıktın amına koyayım?
Bak şu, ay şu şu. Şu büyük evde iki level var.
Toplanmamız lazım. Bakın söylüyorum yeniden.
Ben iki hafta öyle şurası öyle.
Belki burada mermi de bulurum. A K mermisiyle ağır makineli.
Adam var.
Ben ben.
A K var.
Ben iki adım ötedeki eve gittim.
Var.
Evet şey. Toplamamız lazım diyor.
Doğru.
E ne yapayım? Kimse bana doğru yürümüyor.
Bırak bu kapıyı.
Ben ne yapayım?
Bu ne lan? Drago. Drago iyi mi?
Ben aldım. Bilmiyorum. Aldım valla.
Ben de bilmiyorum.
Almıyorum.
Ya sniper silahı işte ona koyayım.
Almıyorum, gerek yok.
Ama şey taramalı sniper gibi düşün.
Anladım anladım, gerek yok. Bana kar ya da öbürü, öbürünün ismi neydi hatırlamıyorum.
Oğlum sen karı kullanabilecek misin?
Ben kar kullanıyorum sadece. Ben yakın dövüşe giremiyorum ki. Ben uzaktan sıkıyorum.
Ya uzaktan bir boka yarıyor sanki.
Uzaktan en azından adam vuruyor. Ne yapayım, ağır makineliyle mi dalayım adamı?
Evet.
Ee, hala çok uzağız birbirimizden.
Ben senin yanındayım.
Ben şu karşıdaki evleri alacaktık. Zaten lootlana lootlana gidecektik.
Evleri lootladın mı sen?
Lootladım.
Adamlar üstüne koşarken şey moduna geçtiler ya.
F P S mi?
Oğuzhan arabayı al.
He.
Seyf abi al gel. Seyf abi çok uzak bizden. Gelemeyecek.
Tamam.
Ben de şuradaki evlere çıkayım. Sen neredesin?
Ben buradayım. İşaret fişeği buldum. Atıyorum.
Atma.
Anayı sikeyim. At, alana giriyorum atıyorum.
Atma. Alan, alan dışındasın. Geri zekalı.
Tamam tamam alana gireceğim. İki dakikada girerim oğlum.
Atma atma şimdi.
Oğuz, Oğuzhan gel gel.
Taksi lazımdır abi. Neredesin abi? Gördüm, geliyorum. Ne var ki?
Ha.
İki tane büyük araba veriyorlar.
Araba mı?
He tank veriyor amına koyayım.
Hı?
Attım amına koydum. Anayı sikeyim çap attık. <laughs> İnşallah gelir.
Kazandı.
<laughs> Aha adam girmiş buraya.
Ölme.
Adam girmiş var mı bilmiyorum.
Ya kart çıktı orada.
Karı aldık,
Mahmut.
Ben benim buradan ses çıkıyor.
sıra karın mermilerini toplayacağız.
O neydi lan?
Bomba. Beni bırakıp ben gideyim.
Attı galiba.
Ne attı peki acaba? Bunu görebildik mi? Bilemiyorum ama.
Ne yaptı?
Bomba atmış ananı sikeyim. İki tane kocaman. Yeri delmiş bombalar. Bu ne biçim işaret fişeği amına koyayım.
Bombayı ne yaptı?
Oğuzhan atla.
Seyfi abi geliyorum, dur arkandayım.
Bombayı ne yaptı?
Oğlum eskiden işaret fişekleri iyi bir şey verirdi. Bu ne amına koyayım. Mahmut hadi bekliyorum seni.
Bu bomba mı?
He attım.
Devam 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 devam.
Ne yapacağız oğlum bombayı?
E ne bileyim.
Ben de üç x dürbün var. Ben de üç x var, o da Karda zaten.
Ben de arıyorum kanka.
Ben şu an uçak geliyor ya, sizin üstünüze mi geliyor drop atmak için?
Yani.
Bilmem. Bak attı attım Mehmetcan havada kaldı.
Attım şu an sizin üstünüzde uçak.
Kör müsün amca? Bizim.
Bizim bizim.
Hayır hayır dede şurada dur dur.
<laughs>
Ya ne yapıyorsun?
Kar Habil'le Kabil kardeş katli oldu amına koyayım.
Ya ne yapıyorsun?
<laughs> Habil'le Kabil'in kardeş katli oldu vallahi.
Ya sen ne olmuşsun, ne geziyorsun?
<laughs>
Ya ne demek ne geziyorsun orada? Aha, şeye bakıyorum ki bize drop atıyor mu diye.
Karşıdaki eve yürüyorum.
Ya Mehmetcan bak bir şey söyleyeyim mi? Harbi botsun ya.
Yanına geliyorum.
Ha bot benim yani.
Ne geziyorsun oğlum burada?
Önünde duran adam o ezen sensin.
Ne geziyorsun amına koyayım?
Ya a, şeye bakıyorum.
Karşıdaki eve yürüdüm.
Ben de senin yanına geldim.
Ben de senin yanınıza geldim.
Birlikte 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 birlikte.
Belki A K yerine farklı bir silah alabilirim yani.
Abime küstüm ben, eziyor beni, onu benden uzak tutun.
S K S var, ne işim var? Bu, bu ev niye full pompalı dolu amına?
Lootlanmış oğlum bu evler. Yıkın.
Hı hı.
Yukarıki evlere gidelim.
Olur.
Yakın mısınız?
Hayır.
Dibindeyim, dibindeyim.
Mehmetcan da dibimde oğlum.
Hangi yukarı lan?
Tamam bura bura. Ping attım.
Niye orada?
Öyle gidelim. Gidelim gidelim yavaş yavaş.
Sağda.
Kanka orası biraz bir tık sıkıntılı bir yer de burada burada lootlanmış.
Sağ şey var.
İsterseniz girmeyin. Düz devam edin. Düz devam edin. <clears throat> S V tarafına yürüyün. Hem de alan zaten o tarafta. Ya Paradise Resort'tan geçmek istemiyoruz. O yüzden. Bu evler lootlanmamış gibi. Lootlanmış mı? Lootlanmış herhalde ya.
İçeride adam var.
Adam var, adam var, adam var, adam var.
Oo, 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 oo.
Siktim anasını.
Bir kişi daha var.
Nerede?
İçeride içeride. Ah aman Allah'ım. Geliyor. Bilmiyorum.
Bomba sallıyorum içeri.
Ben
Salladım bombayı.
attın mı bombayı?
Attım attım, girme girme girme.
Bombaya patlamadım ki, adam çıktı bir anda.
Asiktir, bir kişi daha var.
Benim mal o.
Beni niye sıktın mal?
Sana sıkmadım.
Bana sıktı biri. Sen sıktın amına koyayım.
Evet sen sıktın ne?
Oğuzhan adamı kaldırsana amına mı Oğuzhan'ı, salak gibi loot yapıyorsun ya.
Ya gerizekalı Oğuzhan baygın olan adam zaten. Sen kime sıktın?
Dışarıdaki piçi kestim.
Bak şerefsiz buradakileri atma, kapıdakini unutmaya gidiyor.
Ee ne yapıyorsun sen, lootluyorsun bunu.
Ben lootlayamam.
Lan bir şey oldu, dur lan.
Biz zaten duruyor.
Aa kar var burada.
Kar var burada da.
Dur ya ben şey yapayım.
Lan benim alt değişti.
Boş ver, altı zaten bir şey yaramıyor.
Hı, tamam böyle iyidir benim.
Alana koşun.
Sen niye yerde yatıyorsun lan?
Ha, ben böyle loot yapıyorum.
Bir şey aldım lan.
Alana koşun.
Allah! Dolu! Nerede öldü lan?
Mehmetcan bayıldı.
Saniyesinde beni satıp kaçtı şerefsiz.
Sis atacağım oğlum.
Sisli Allah Allah.
Mehmetcan sisin içinde durman lazım.
Mehmetcan nereden yiyor lan?
Niye sisten çıkıyorsun amına koyayım?
Tapır tapır yiyor bir şeyler ama.
Ama evin içine kaçmaya çalışıyorum.
Mehmetcan tutuyorum. Dur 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 dur.
Abi bayılttın mı o vurduğum adamı?
Ben indirdim lan evet.
İndirdiniz mi? Gözümün önünü gör.
Ben vurdum. Seyf abi de asist.
Peki Mehmetcan sis kullanımıma ne diyor? İlk, ilk defa iyi bir sis kullanımı yaptım.
Gözümün önünü görmüyor.
Alana girmemiz lazım. Alan küçülüyor.
Oğlum kitim yok.
Koşun.
Öleceğim, kitim yok. Amına koyduğum sisleri bitmiyor mu ya?
Ben gidiyorum vallahi alana arkadaşlar.
Ben de gidiyorum.
Araba varsa alın gelin.
Mehmetcan geleyim mi?
Arabam var mı?
Git git.
Ha.
Seyf abi gelmen lazım. Alan küçülüyor çünkü. Hasar yiyeceksin.
Evet evet, sana alan geliyor.
Ben gözü kararttım, koşuyorum yolun ortasında.
Gel Mehmetcan.
Arkana bakarsan ben de anlarım.
Kaç kaç tamam. Ben bastım.
Alan nerede ki?
Götümüzden geliyor.
Yok. Gireceğimiz alan nerede diye baktım ya. Ben sizin amındayım.
Niye arabasız amına koyayım?
Çünkü dört kişilik araba bulamadım.
İki kişi de olur sanki.
Siz iki kişilik arabayı Seyfi abi üzerine sürdü senin. <laughs>
Evet o arabayı keşke alıp geleyim, biz ikimiz onunla gidelim.
Neyse ben girdim alana ya.
Oo. Nasıl girdin lan?
Gene az kaldı. Alan bana yetişemez gibi görünüyor.
Siz gelin dedik ben.
Oğlum alan bize yetişemiyor ki.
Bu alan o kadar uzak.
Ses alıyor.
Arkandan ben koşuyorum. Belki onun sesidir. Ya da Emre.
Elbet ki bu alan o kadar uzar da benim can var mı?
Neyse ölürsem de ölürüm ya. Ölürsem de şehit düştü dersiniz.
Hadi lan savaştan kaçtı pezevenk.
Lan savaştan kaçmıyorum. Alandan kaçıyorum. Savaştan hiçbir zaman kaçmadım. Adam karşımda.
Nerede?
Ha bu evde.
Ama dur bir şeyin içine girek, bir kanınızı alın bir durun ya.
Alanın içindeyim. Alanın içinden görebiliyorum adamı.
Bir saniye bekle.
Evde pinkledim, karşıdaki evde.
Ben yanlışlıkla Frank'in çantası aldım, kendi çantayı bıraktım.
Sıkma.
Bu nedir lan?
O dört kişi olursa bizi siker atarlar.
Ben şu an sıkmıyorum. Sadece baktım zaten sana.
Bir, bir kişi.
Siz arkadaşsınız da o yüzden sıkmıyorum.
Çok pis kastı.
<clears throat> Adama doğru yavaştan pushlayın.
Ben, ben görmüyorum.
Gördünüz adamı.
Bir saniye göreceğim.
Ee,
Pingim var benim.
ne yapayım kanka senin pingine ben? Adam o evin arkasında.
He?
O pinklediğim evin arkasında adam. Karşıdaki evin.
Geldim buraya.
Ya aslında dur kaçmış olma ihtimali.
Var.
Abi kaçmış.
Savaşçım. Kaçıyor mu?
Kaçmış, kaçmış, kaçmış. Kaçmış, kaçmış. Ama o mu bilmiyorum. Bir evlerde dikkatli ol. Tam sadece.
Amına koyayım havan topu ne?
Ben buralarda kit var, gel al.
Yok, yok abi.
Kanka o adam bizim gideceğimiz yere gidiyor. Alana yani.
Nereye gidiyorsun kanka lan? Hangi alana gidiyorsun?
Bu alana doğru yürüyün hem de adama doğru da yürüyün.
Abi o önü çok açık ama ha.
Siz de benimle gelin işte. Mecbur gireceğiz oradan alana gireceğiz yani.
Niye?
Alana gireceğiz.
Etrafından mı dolaşıyor?
Hala sizi bekliyorum. Yani bilmiyorum, hangur hungur dört kişi girebiliriz. Sıkıyorlar mı birine? Gördüm adam ben ya.
Nerede?
Şuradan alana yürüyor. Ee, iki yüz kırk beş tarafından alana yürüyor.
Bizim... Ha abi, abi sen mi sıkıyorsun? Ha?
Vurdum bir.
Lan telin içinde adam.
Aa yiyorum, yedim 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 başka. Nereden yedim bilmiyorum.
Gel gel gel.
Ne gel amına koyayım ki. <laughs> Sürünüyorum. Fallik. Bomba at da ölüyorum amına. Smoke atmadı ya.
Yanlış bomba.
Kafanı sikeyim senin.
Bayılttım birini.
Tut beni tut.
Benim smoke bombam yokmuş. Sen tut, ben tut koruyorum.
Telin içinde ben iki kişi gördüm de.
Hala telde adam.
Ben otele bir vurdum ya. Alan geliyor.
Biz yine mi alan dışındayız ya?
Evet.
Şu lanet olası oyunda bir kere alan içinde olamadık ya. Gelin.
Koşun şuradan şöyle dümdüz koşarsanız alana girersiniz.
Aynen aynen aynen. Abim nerede?
Abi arkada.
Abi gel gel. Mesafeyi çok açıyorum.
Amına koyayım sıkıştım. Tamam kaçıyorum kaçıyorum kaçıyorum.
Oğuzhan her oyunda bir yere sıkışma lan.
Çünkü ne yapayım, adam beni gördü taradı ve ara sıra drop giriyor.
Abi hey.
Ya bir dakika bir dakika adam var.
Adamlar diyor da şu kadar kaçacak mesafe mi var aramızda?
Tamam alana girdik, sorun yok.
Adam var burada.
Yani el.
Sizi duymuyorum oğlum.
Adamlar orada olduğunu biz de <laughs> biliyoruz da abi.
Alan çok ters tarafta kaldık.
Ne diyorsun sen?
Çok ters kaldın bizde.
Ya adam var adam. Bunları bırakıp da senin yanına nasıl koşuyor?
Biz senin yanından geldik buraya.
E buradaki adamlar nasıl bırakıp da gitti?
Abi biz bıraktık gittik valla. on numarada beş yıldız gittik.
Ha adam bayılttı adamı biri kaldırdı ya.
Alana koşun ebeğin amına verdi gene. Alana koş. Erken alana girelim. Motor var. Alayım gideyim mi? <laughs>
Hayır hayır.
Elimdeki tabancayı toplu tüfeğe bıraktım, koşuyorum. Allah Seyfi abi de önümüzü kesiyor.
O nasıl girdi oraya?
Eğer alana girebilirsek bir şansımız var. Ama alana girmeden arkamız bizi öldürürse bir sıkıntı.
Allah Allah, ama ölmüş oluyoruz zaten.
yirmi beş kişi hayatta.
Yani arkamız bizi sıkarsa sıkıntı, ölürüz.
Sen mi attın sesi?
Hayır.
Kim attı?
Neredesiniz lan?
Arka.
Arka...
Abim attı herhalde.
<laughs>
Ben attım ben.
Niye nasıl yüzüyor?
Abi öyle yapma.
Evlere dikkat edin de.
Ya artık olacağı varsa da olsun. Başlarım ben böyle.
O evlere hiç girmeyin.
Niye?
Hiç girmeyin, alan dışı.
Kanka bir kontrol edelim içini. Kapılar açık.
Önümüzü almamız lazım, önümüzü.
Tamam, evlerin içini kontrol etmeden gitmeyin arkadaşlar.
Alana geliyor.
Gerek yok ya. Abi arabaymış.
Aha.
Araba gitti.
Adamlar, adamlar gelen adamlar da açıyor. Bizim gibi açmıyor adamlar.
Şuradan alana yavaş yavaş girelim. Bakayım. Hatta karşıya geçebiliriz. Yüzerek.
Yüzerek mi?
Hı.
Köprü mü su?
Hayır abi.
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 İki adımlık köprünün ne pususunu atacağız?
Ha mecbur bunu kullanacağız onu.
Bizim gibi yüzebilirler.
Seni de vurur.
Her boku yedin, bir yüzen kaldı.
Karşı tarafa geçecek.
Bence köprüde kesin adam vardır bu arada.
Ölürsek de kime kalmış?
Neymiş lan?
Olsan niye oradan yürüyorsun <laughs> amına koyayım? Şuradan girsene suyun içine.
Niye yüzemiyor?
Kanka buralar sığ. Şuralar derin. Şurada yüzebilirsin işte. Dalanak yüzünden.
O nasıl oluyor lan?
C'ye bas, C'ye. Bundan sonra başımıza iç açacağız.
Benim götüm burada çok seksi görünüyor.
Sizi bekliyorum. Şu karşıya oynayacağız. Yürüyün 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 yürüyün.
Bizde senin varlığında niye sıkıntı yaparsın peki?
Siz çünkü yanlış taraftan girdiniz suya.
Senin olduğun yerden ses geliyor bana. Ne bas?
Gelin.
Lan adam var.
Oha.
Çok iyi.
Ya ama. Bir adam daha var abi. Burada. Biraz başka.
Öldü.
Okey.
Kaldır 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 kaldır.
Kitin var mı?
İkisini de iyi vurdum herhalde.
Fazla.
Yok.
Bak abi, abi geldiğimiz yere ver.
Ya gene gene alan dışındayız biz. Bizim anasını sattığımın önünde hiç alan içinde olmuyor.
on tane kit var la bu adamda, al.
Var mı?
Onun da alma da. <laughs> Neyse kaçını alıyorsan al ya. Sikimde değil.
Ben bir tane sıhhiye çantası alırım, onu basarım.
Bir şey söyleyeyim mi? Keşke yüzmeseydik.
Ya Allah cezanı atmasın seni ya.
Karşıya yüzeceğiz. Yine. Oğlum alan nerede nasıl vereceğini ne bileyim.
Benim şu adamdan bir zırh çorlamam var mı acaba?
Hemen gelin benim yanıma.
Şu zırh daha iyi.
Abi şey basmam lazım.
Karşıya geçip cover almamız lazım. Geldiniz mi?
Ben Mehmetcan'ın götündeyim.
Durum.
Seyf abi de benim.
Oha, araba var burada. Adam da var burada.
Evet.
otuz beş tarafında. Ama girin girin. Suya girin.
Emin misin?
Eminim. Tamam, köprüden giderek gidebiliyoruz abi. Şuradan taşı alacağız. Taşlarla birlikte alanı arkamıza yaslayarak oynayacağız.
Ne iki adım yüz, iki kulaç attım. Şey gitti.
Benim
Köprü başında adam var.
Köprü başı.
Geliyorum.
İşaret.
Hemen taşta, şu köprünün başındaki taşta bu işareti nasıl vereceğiz bilmiyorum.
Orta tuş, orta tuş. Scroll. Şu yuvarlak olan şey.
Aha bu bu.
Mehmetcan arkanda herhalde adam.
Ne istiyor da? Abi mi istiyor lan?
Öldürdüm.
Öldürmüş. Tamam.
O adamın kankisi vardı.
Yok tek öldü oğlum.
Ha direkt öldü mü?
Abi kaç.
Alan bizde. Çok güzel. Taşlara cover alacağız. Tepe, tepede adamlar var arabalı. Onlar bize gelecekler. Biz de sikeceğiz.
Evet şey Mehmet şey sis attı.
Neye?
Bak.
Tepede adamları görüyorsunuz mu?
Bak şuraya sis attı gördün mü?
kaçtı adamlar?
otuzda tepede araba var.
Benim görüşüm yok ona.
Bak abi burada. Bak biri de şuradan yürüyor. Biri buradan yürüyor.
Gördüm gördüm gördüm.
Biri sağdan biri soldan yürüyor.
Ben yedim.
Oğuzhan ölme.
Soldakini de yedim.
Oğuzhan ölme.
Ölmüyorum ölmüyorum şu anda.
Cover'ını ya.
Nereden yiyorum bilmiyorum ama yakından yiyorum kanki ben şu anda. Yani yukarıdan yemiyorum, yakından bir yerden sıkıyor bana.
Bir daha işaret eden bak.
Oğuzhan biz sana gelemek.
Aa dur dur dur.
Konum işaret.
Arkamızda.
Telefon ben yakından bir yerden yiyorum amına koyayım.
Doğru çarpma.
Oğuzhan'ı kaldırmaya gidiyorum. Oğuzhan orada dur.
Benim yanımda.
N V'de adamı görüyorum ben.
Ana bayıldı.
N V'de adam görüyorum.
Bu bir.
Nerede Maho?
Aynen aynen. Şuradaki evlerin tek olabilirler.
Aa yedim. Nereden yedim?
Çok yakından sıkıyor. Benim yanımda.
Senin yanında mı? Sen abi?
Aa yere yıkıldım.
Nasıl lan?
Bilmiyorum, yiyorum bir yerden. Maho beni kaldırabilir misin şurada?
Daha vurdum bunu.
Bak sen ay ya niye tek başına sen adam kaldırıyor.
Aa geliyorlar, geliyorlar. Alanın gösterdiği yerden geliyorlar.
Yukarıdan yiyorlar.
Tamam bekle dur. Adam kaldırıyor.
Alan dışında vuruyorlar ya. Alan vuruyor adamı. Bayıldı.
Sen öldün mü?
Yok.
Seyfi abi alan vuracak galiba da.
Şuradaki taşta, büyük taşta ha şurada.
Pik atar mısın lütfen?
Aha attı ya.
Attım ya.
Seyfi abi atıyor orada.
Şu sol taraftaki ibneler öldü mü?
Hayır hayır.
Alan oynamamız lazım Mahmut. Karşımızdaki taşı alabiliriz. Ama sol taraftaki ibneleri bilmiyorum yerini. O biraz sorun.
Gel gel.
Sol taraftaki ibneler alanın şeyinde şu an herhalde, dışında mı?
Aa karşında mı?
M'de solunda Memo gördün değil mi?
Gördüm gördüm. Gördüm mü? Bombası var mı lan bu ülkenin?
Bomba gibi bir şey daha yeni attıydı da sana doğru o adam baştaki adam.
Sol taraf sıkıyor.
Ölme.
Ölmedim mi?
İki kişi kaldı. Son iki kişi kaldı.
Bekle.
Bu öldü. Aha.
Konum.
Bu Emre bayıldı.
Konum konum.
Şura.
Heh, gördüm.
Halen o kayanın arkasında koşuyor.
Lan. Helal olsun. Helal olsun. Bak ben yönetince nasıl birinci olabiliyorsunuz?
Hadi lan oradan.
<laughs> Vallahi ben güzel yönettim ya.
Ben arkadaşım anladım ya. Ha, bak.
Helal olsun. Tamam, YouTube'a video çıktı, hadi iyisiniz. <laughs>
<laughs>